Hoş geldiniz arkadaşlar. Haftanın ikinci işlem günündeyiz. Şimdi altınla başlayayım. Şimdi ons tarafında, ons altında bin dokuz yüz dolar desteğine kadar geri çekilme oldu. Dolar endeksi güçlendi. Şimdi ne olduğuna bakacağız. Ama altın tarafında özellikle onstan bahsediyorum. Ee, şimdi birkaç gündür bunu anlatmaya çalışıyorum size. Kritik yerlerde olduğumuzu, satış ağırlıklı baskının daha fazla olduğundan bahsediyorduk. Tam da dediğimiz noktalara kadar geldi. bin dokuz yüzün altına kırmadı ama buradan da dönmedi. Şu an en son baktığımda bin dokuz yüz üç dolardaydı. Çünkü dolar endeksi burayı, yani güvenli liman biraz dünyada e, dolara doğru bir e, kayma olduğunu görüyoruz. Yani dolara doğru bir gidiş, e, Çin'de, Arjantin'de olanlar bitenler. Şimdi onlara da bakacağız. Dolar endeksini biraz güçlendiriyor. E, o da ons altın üzerinde baskı yaratıyor. Şimdi şuna dikkat edelim arkadaşlar. Bu baskı e, biraz daha güçlenme ihtimali var aşağı yönlü. Neden? Yani bu tamamen benim öngörüm. E, zaten yaz aylarında e, baskının yüksek olacağından bahsetmiştim. Onsla işlem açanların dikkat etmesi lazım. E, short yapanlar da olabilir içer, içer, içinizde, bilmiyorum. Ama e, şöyle söyleyeyim. Ağustos'un yani yirmisinden itibaren biraz daha baskı artabilir. E, Jackson Hole var. Söylüyorum tarihleri size. E, yirmi dört ile yirmi sekiz arası. Ama e, önceden bunun fiyatlaması da başlayabiliyor. E, biraz hani onun stresi de önümüzdeki günlerde biraz artacakmış gibi e, duruyor. Orada e, onstaki geri çekilme artık şu an iki yüz günlük ortalamanın altına geldik. Yani o, orada şu anda ama daha da aşağı gider mi? E, toparlamazsa bir miktar daha aşağı salabilir. Artık burada dikkat edilmesi gereken noktalardayız. E, şu an hani onsta yeni bir çıkış başlayacak, işte iki bin dolarlar gelecek dediğimiz yerlerde değiliz. Dediğim gibi Ağustos'un sonu çok önemli olacak. E, Jackson Hole toplantısının stresi geliyor bunun üstüne. Artı yirmi Eylül F E D toplantısı var ama Fed'in toplantısından önce bence Ağustos sonu biraz daha sürprizli geçebilir. Dikkat etmemiz gereken yerlerdeyiz ons bacağında. Şimdi hemen gramı değerlendireceğim. Bakın gramda sadece bu alım fırsatı veriyor. Çünkü gramda dolar T L eli kulağında. E, dolayısıyla hani yani çok hızlı gidecek e, bir anda. E, kaçınılmaz bu kadar çünkü baskı ve baskının neticesinde, çünkü tutuyoruz şu anda, e, gö- gösteriyor kendisini. E, dolayısıyla hani buradan hani çok hızlı bir şekilde eli kulağında yukarı çıkan dolar kuruyla beraber biz gram altında da yükselişin devam edeceğini göreceğiz. Fakat ons tarafından bir destek almıyoruz. Şu an kur da yerinde durduğu için, ons aşağı geldiği için ancak gram tarafında ne yapıyor?
Alım fırsatı yaratıyor. Şimdi burada bir parantez açmak istiyorum. Ee, şimdi uzun zamandır benimle beraber olanlar, beni dinleyenler, bu kanala gelenler, hani biz gram tarafında beş yüz T L'lerden işte verdiğim hedef geçen sene yıl sonu bin sekiz yüz T L'ydi. Zaten oralara geldik. Burada bir sıkıntı yok. Şimdi yavaş yavaş mesela bugün dinlemeye gelenler ya da daha yeni yeni işte bir hafta on gündür yavaş yavaş dinlemeye gelenler pek bunu şu an anlayamıyor. Dolayısıyla zaten aslında biz gram tarafında hedefe yakınız ve gramda da hedefte devam edecek. Yani siz eğer bugünden e, altın alıyorsanız artık sizin hedefiniz biraz daha uzun olmak zorunda. E, çünkü birçok insan bu noktadan satış yapan olduğu, hala toplayan var uzun vadede. Ben de pozisyonlarımın şöyle söyleyeyim, altın S bir sertifikasını bahsetmiştim zaten. E, orada belli bir noktadan sonra borsaya geçtim. Yani hisse tarafına yönlendirdim. Orayı satmıştım ama fiziki olarak tutmaya devam ediyorum. Fiziki çünkü benim e, portföyümün e, temel taşı ve onu taşıyor. Yani kriz, e, güvenli liman adına ne derseniz deyin, bir şekilde ben onu tutmaya e, devam edeceğim. Öyle söyleyeyim. Şimdi e, devam edecek olursak, yani buradan ne oldu da dolar endeksi bu kadar güçlendi? İşte güvenli alım bu tarafa doğru gidiyoruz. Bir kırılmanın aslında bir eşiğindeyiz. Bunu pazar günü yaptığım yayında e, söylemiştim. E, hatta bir kriz geliyor, işte Çin'de şu anda durumlar çok iyi değil. Pazar günü detaylı bir şekilde açıklamıştım. Çok da eleştiren olmuştu ama gördük ki işte aslında yani tam olarak beklediğimiz e, rakamlar ya da beklediğimiz yöne doğru hafta başı bir kıvrılma oldu. Şimdi Çin'de durumlar neden iyi değil? E, tekrar etmek gerekirse arkadaşlar, yani burada ekonominin bir desteğe ihtiyacı var. Dün sürpriz bir şekilde Çin e, faiz indirimi yaptı. Çünkü veriler kötü geliyor. Son gelen veriler. E, bugün de gelen veriler çok iç açıcı değil. Yani ekonominin durduğunu gösteriyor. Bir küçülme söz konusu. E, kredi alan dahi yok. Yani insanlar acayip derecede e, borçlu. En azından şimdilik bakın buna itiraz edenler olabilir ama şu anda Çin'deki veriler bize bunu gösteriyor. Yani burada bir sıkıntı var. E, faiz indirimi geldi dün. Dolayısıyla e, Çin yuanı da e, değer kaybetti. Şimdi değer kaybedince otomatikman dolar karşısında dolar da güçlendi. Şimdi gidelim Arjantin'e mesela. Şu an bilgisayarım açık değil. Bu arada bilgisayarda bir problem yaşadım. E, sabahleyin açılmıyor bilgisayarım. Ona bakacağız. O nedenle bütün hani oradan okuyamıyorum ama e, Arjantin'de de başka bir e, sıkıntı e, var. Orada da hani enflasyon aldı başını zaten gidiyor. E, dün yüzde on sekiz gibi yine bir devalüasyon oldu paralarında. İşte bir seçim seçimle alakalı destek alanlardan bir tanesi tamamen e, dolara geçelim gibi bir e, tez tez de, deyim demeyelim de hani öyle bir vaatle geliyor. E, çünkü ülke tamamen aslında Dolarize olmuş durumda hani o tarafta da ve maalesef enflasyonu engelleyemiyorlar. bir dolar üç yüz elli pezo'ya gelmiş. Ee, ve faiz de yüzde doksan yediden yüzde yüz on sekize geldi ve işin kötü tarafı bundan sonrası içinde çok iyi emareler yok. Yani bundan sonrası içinde Arjantin hani bu işin altından kalkamayacak durumda, enflasyonu önleyemeyecek. Artık kaçan kaçtı. Dolayısıyla da hani bunun geri dönüşü çok kolay olmayacak. Acı çekmeye, acı reçeteyi içmeye devam edeceklermiş e, gibi duruyor. E, dolayısıyla buradan Rusya'ya geçelim mesela, yeni dünya geçtiğinde. Rusya'da keza aynı şekilde e, Rusya'nın da işte ihracatının e, zayıflaması, onların da para birimlerinde zayıflama vesaire. Şimdi e, tüm bunlardaki zayıflamaya baktığımız zaman Çin başta olmak üzere bence e, doların, dolar endeksinin güç kazanmasındaki sebeplerden biri olarak görüyorum ben kendim değerlendirme yapacak olursam. Çünkü e, Çin'den özellikle çıkan e, bu son verilerden sonra bir e, fon çıkışı var. E, güvenli liman alımıyla dolara bir talep. E, orada dolar endeksinin bir miktar yükselmesi, dolar endeksinin yükselmesiyle beraber dün yüz üç nokta kırk beşleri gördük. Onunla beraber şu anda altına, onsa dünyada bir dolara talep var. Yani onsa bir talep yok. Bunun sebeplerinden aslında bir tanesi de her ne kadar piyasa şu an tam anlamıyla bunu açık etmese, kabul etmese bile iki tane görüş var. Ya bir ralliye geçiyor Amerika'da mesela hisse senedi ya da piyasalar bir ralliye geçecek. İşte F E D artık faiz artışlarının sonuna geldi ve bundan sonra da yavaş yavaş hani e, o boğa piyasası ya da bir ralli piyasası başlayacak diye bir görüş var. Ama e, diğer bir taraftan da e, tam tersine bir kırılım olacak. E, bu kırılımla beraber hem endeksler tarafında çok ciddi bir aşağı yönlü bir gidiş olacak. İşte bunu söyleyenlerden bir tanesi şu meşhur Big Short e, filminin e, filmine hikayesi konu olan e, Burry e, iki bin sekiz krizini e, bilmişti. O da dün attığı tweetle şunu söylüyor. Ben e, pozisyonlarımda büyük çoğunlukla şu anda e, short'a geçtim. Yani hani o da endeks tarafında ya da piyasalarda aşağı yönlü bir kırılım bekliyor. Şimdi dünya biraz böyle bu anlamda biraz karışmış durumda. E, farklı görüşler var dediğim gibi ama ben bunu şuna bağlıyorum. E, enflasyon aslında bir e, en son gelen Amerika üfesine baktığımız zaman aslında bir yükseliş başladı üfe tarafında. Yani bu önemli. Diğer taraftan petrol fiyatlarındaki yükseliş biraz korkutuyor. Yani enflasyonda daha henüz sona gelinmedi. Buradan yukarı yönlü bir gidiş olabilir e, olgusu çok yüksek. E, bununla beraber Fed'in daha agresif olma ihtimali Jackson Hole'de çok yüksek görünüyor. Yani orada belki bir yirmi beş daha gelecek Eylül'de veya Kasım'da yapacaklar belki. Ama yapsalar da yapmasalar da çok agresif konuşacaklar ve bence bir yirmi beş daha gelecek.
E, Eylül olmasa bile Kasım'da, şu anda en azından öyle görünüyor. E, çünkü piyasa kesin yapmaz diyor, F E D'den bunu beklemiyor ama açıkçası ben o kadar emin değilim. Çünkü F E D dediğini bir şekilde bugüne kadar yaptı. İşte piyasalar yükseldi, buralara kadar geldi. Evet, yani bir düşüş trendi başlar mı, bunu biraz böyle Jackson Hole'e doğru daha net görüyor olacağız. Ama bir yükseliş, yani bir kırılma var zaten endeks tarafında da görüyorsunuz. Ons'ta da görüyorsunuz. Güvenli liman e, dolara doğru gidişin biraz daha e, yükseldiğini, o tarafa doğru bir alım geldiğinde e, görüyoruz arkadaşlar. E, yani temkinli olmaya devam edeceğiz. Özellikle onu söyleyeyim. Ee, onun dışında bugün ha konut satışları geldi. Onun da üzerinden geçelim. Konut satış rakamları. Şimdi Temmuz ayında yüz dokuz bin beş yüz kırk sekiz adet konut satıldı. Ee, geçen seneye göre bir bir miktar e, yükseliş var ama geçen sene oldukça e, düşük gelmişti. Yani ortalama zaten Türkiye'de olması gereken konut satışının yüz bin civarında olması gerekiyor. Çünkü insanların ihtiyacı var, ev alması lazım, evlenenler, boşananlar, yani bir konut ihtiyacı var. E, bu rakam çok abartılı bir rakam da değil. E, fakat hani geçen aya göre bir yükseliş, geçen seneye göre de bir miktar yükseliş olduğunu görüyoruz. Detaylara baktığımız zaman hala krediyle, yani ipotekli konut satışlarının diplerde olduğunu görüyoruz. E, alınan konutlar nakit alınmış, yani kredi kullanılarak alınmamış. Toplam konut satışları içerisindeki kredili alımlar yüzde on üç nokta üçü oluşturuyor. Burası gerçekten normalde yüzde yirmi civarında olması lazım. yirmi yirmi beş ortalamada iyidir. Ama burada diplerdeyiz. Neden? İşte faizler hem çok yüksek hem de e, ne diyelim e, bankalarda vermedi. Çok iştahlı değiller bu anlamda. Dolayısıyla insanlar nakit almışlar. Yani ellerindeki parayı buna, buraya kullanmışlar. Bunun altında da yatan temel sebep ihtiyaç. Yani dediğim gibi yüz bin konut Türkiye'de ne yaparsanız yapın her ay normalde satılıyor olması lazım. E, yatırımcılar mı aldı? E, şu an çok emin değilim. Yani çok yatırımcının açıkçası ben konuta gittiğini şu an gözlemlemiyorum. E, çok verilere bakarak da bunu söylemiyorum. Tamamen bir gözlem bu. E, yani yatırımcı şu an konuttan ziyade, çünkü yatırımcı dediğiniz kitle burada konut alıp daha sonra hızlıca elinden çıkaran kitle. Ee, burada şu an konumlanmadığını e, gözlemlerimle söyleyebilirim. E, fakat insanların ihtiyacı var, dediğim gibi ihtiyaçtan dolayı e, bu taraftan bu kadar alımın gelmesini gayet normal e, karşıladığımı söylemek istiyorum. Çok abartılı bir satış değil. E, olması gereken yüz bin civarında bir konut satışı Türkiye için çok normal. Yabancılara baktığımız zaman da geçen aya göre orada da bir miktar yükseliş var yabancı satışı. Hala geçen senenin altında ama geçen aya göre bir miktar yükseliş olması e, doların da dövizin de biraz yükselmesinden de kaynaklanıyor. Çünkü döviz yükseldikçe dolar bazında e, fiyatlar bir miktar geri geliyor. Orada bence onun da olumlu anlamda etkisinin olduğunu düşünüyorum.
Evet, şimdilik bu kadar. Ee, soru yorumlarınızı aşağıya bırakabilirsiniz. Bu arada tekrar hatırlatmakta fayda var. Ee, Bitlo'nun altın kampanyası bugün son. Bugün son artık. Ee, yani aşağıda bıraktığım linkten e, girip üye olursanız herhangi bir işlem yapmanıza gerek yok. yirmi beş T L değerinde bir gram e, gold hediye ediliyor. Sonra yüz kişi arasından yapılacak çekilişte bir kişiye bir gram altın hediye ediliyor. Gram G olarak hesabına tanımlanıyor. Ama üç tane doğrulamayı da yerine getiriyor olmanız lazım. Bir de yapmayan varsa lütfen bugün son gün geriye dönüp üç tane onay, e, kimlik, e, mail ve telefon onayını mutlaka yapın ki çekilişe katılın. Bir tanesi yapıldı. İkinci çekiliş için de olduğunda haber vereceğim size. Evet, görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.